Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Strongest Battlegrounds'taki bence en iyi karakteri şöyle <laughs> göstereyim. En iyi emoji ki bayağı bir emojim var sayılır. Ve en iyi komboyu göstermeye çalışacağım. Ya hepsi bana göre tabii de siz kendiniz değiştirebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ilk başta oyundaki bir oyunun ana şeyiyle başlayalım arkadaşlar. Oyun şöyle bir arenada bir insanları öldürerek kill kastığımız bir oyun. Yani mesela benim total killim 4200 yazıyor. Kill de bu sezon aldığım killer. Oyunda her 50 kill'de bir <clears throat> emoji alabiliyorsunuz. 25 Robux verip de direkt alabiliyorsunuz. Ben de yani bayağı bir emoji var oyunda, şöyle gösterirsem. Ve ben daha 4000 killim. Yani bunu şöyle göstereyim size. Oyunda birinci yani kaç kilo varmış hatta şöyle bakalım. Birincinin arkadaşlar tam tamına 41.840 kilo var yani şu abimizin. Yani onun emojilerini düşünün bir de. Şimdi arkadaşlar ilk başta sizlere oyunun mekaniklerinden bahsedeceğim. Zaten oyunun ana sayfasında da gördüğünüz gibi var. İlk mekaniğimiz zaten her yerde görmüşsünüzdür. Roblox'ta bir sürü böyle oyun var. Ben sadece bugün sizlere combo yaparken kullanabileceğinizleri göstereceğim. İlk arkadaşlar down slam olarak geçiyor. Yani aşağı durma şöyle. Nasıl oluyor? Şöyle 1, 2, 3 zıpla, pardon 1, 2, 3 zıplarken aşağı inerken vuracaksınız. Yukarı zıplarken vurursanız veya yani bu pardon bu aşağı vuruş oluyor. 1, 2, 3 aşağı. Üste yani uppercut atmak için de 1, 2, 3 space'e basılı yukarı. Zaten klavyem olduğunu düşünüyorum. 1, 2, 3 space'e basılı tut, zıplat. Bunu bayağı bir komboda kullanacaksınız. Hatta en basitinden şöyle bir şey yani biraz geliştikten sonra bir 1000-2000 kilo geçtikten sonra zaten anlarsınız. Dumi nerede şu an mesela? Rastgele birinde deneyebiliriz. Mesela arkadaşlar şöyle göstereyim size. Burada en fazla o yukarı şunu yani. Bir komboda mesela adam eğer Hero Hunter kullanıyorsanız yani şu karakteri kullanıyorsanız bayağı kullanacaksınız. Mesela şu an bir adam bize daldı. Yukarı attım. Ha, tabi adam kaçtı ama yukarı attım. İkiye bastım. Gördüğünüz gibi bu combo. Şimdi aşağı vurdum. Gerçi vuramadım, adam kaçtı. Bakın aşağı vurdum. Hunter'sı koydum. Bir tane daha aşağı vurdum. Gördüğünüz gibi. Tuttum. Ha mesela bu sefer o beni tuttu zaten. Her zaman ben tutacağım tabi. Press yaptım. Şöyle şimdi tekrar göstereyim size.
Kaldırdım. Kullandım. Yani o yukarı atmayı bayağı kullanacaksınız. Öyle göstereyim. Hatta adam ölüyken bile kullanabilirsiniz. Bakın. Hop, tekrar alabilirsiniz. En basit mekaniklerimiz bunlar. Zaten dash'i falan göstermeyeceğim. Bunları biliyorsunuzdur zaten. Dash atmak için sağ ok, Q sağ, sol ok, Q sol. Yani onlar çok kolay. Şimdi ben size en iyi karakteri söyleyeceğim. Bence yani en kullanışlı karakter tabii ki de Hero Hunter. Neden derseniz şöyle söyleyeyim. Tabii Wild Physics de güzel ama Robux'ta olduğu için herkes alamayacağını düşünüyorum. Şöyle The Strongest Hero çok güçlü. Yani adam tuttum bırakmıyor ama tutması zor onunla. Çok bir özelliği yok yani. Daha sade bir özelliği var. Ama Hero Hunter'da adamı bir tuttu mu hayatta bıraktırmıyor size. Cyborg da güzel ama o da yani çok bombalı falan olduğu için adamlar mesela zaten Hero Hunter oynayanlar Press ile çok kolay kaçabiliyor onlardan. He, bence tabi Brutal Demon da çok güzel. Onda mükemmel kombolar göstereceğim size şimdi. Bence en iyi karakter Brutal Demon'la Hero Hunter. Şimdi ben ilk başta sizlere Hero Hunter'da çok kısa bir şey göstereyim. Sonra Brutal Demon'a geçeceğim. Şöyle bir rastgele bir bulalım şuradan. Kolay olsun biraz. Bakalım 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 neredeymiş. Mesela bakın. Bu adam var ya. Attım. Arkadaş almış tabii ki de. Hatta gerçekten bir vs atalım. Yani diğer insanlarla da nasıl oynanacak onu da bakalım. Mesela bakın bu adamın yaptığı şeyler aslında çok kolaylar ama tutturması çok zor yani. Bana emin olun tutturması çok zor. Ben bile yapamıyorum arada. Yani hele şu hareket bakın. Şu an adamı zaten bilerek şey yapıyorum. Adam etrafından dönüyor ya. Ondan kaçma ihtimaliniz yok yani direkt yok. O yüzden Hero Hunter'ı seviyorum. Mesela şöyle adam nerede Weakest mi? Miş. Şöyle göstereyim size. Mesela bakın. Bu adam bana saldırdı değil mi? Şöyle göstereceğim. Bakın. Havaya attım. Kullandım. Özür diledi ama geçti artık. Aşağı vurdum. Sonra hemen kapattım buradan. Yukarı. Tuttum. Döndüm. Vurdum. Aşağı vurdum. Ama arkadaşlar bu adam bana taktığı için neyse zaten öldü. Yani onu en fazla kullanacağımız bence o. Bu adam yine bize daldı. Ama şimdi ben size Brutal Demon'u göstereceğim. Bu adamla hiç uğraşmayacağım zaten. Şöyle hatta kendimizi öldürelim. Gerçi öldüremiyoruz. Bir de güzel bir adam öldürelim bakalım.
Ha, aynen bu kullandık. Ha, bu hareket çok güzel arkadaşlar. Nasıl biliyor musunuz? Siz tam anlamadınız tabi de. Ha, arkadaşlar size çöp kutularını söylemeyi unuttum. Çöp kutuları da aslında çok güzel şeyler. Yani bence çok kullanışlılar. Bayağı kullanılabiliyor. Ben bir Brutal Demon'a geçeyim de onu da göstereyim size. Çöp kutularını da şöyle, şöyle göstereyim arkadaşlar. Bunlara bir klik attığınızda zaten elinize geliyor ve neredeyse bir 20'lik bir hasar veriyor. Hatta adamları attık. Gördünüz mü? İkisinin de canı neredeyse bitti. Şimdi sizlere bir tane Brutal Demon kombosu göstereceğim. Bence oyundaki en eğlenceli kombolardan biri. Ama ben bir şu adamdan bir kurtulalım. Şöyle çıkalım hemen. Zaten sıkıntı yok. Tekrar girebiliriz. Şöyle başka bir sunucuya girelim. Şimdi arkadaşlar Brutal Demon neden söylüyorum? Çünkü arkadaşlar sopası olduğu için ama beleş dövmemiz de var. Sopası olduğu için bunun komboları çok daha kolay. Şimdi size en kullanışlı şey göstereceğim. Şu bir tekniktir aslında, mekanik de sayılabilir. Hani yukarı doğru aparkat atıyoruz ya. O çok işe yarıyor bak. 1, 2, 3. Aparkat 3. Bakın. Gördünüz mü? Adamı havadayken üstüne ground slam yaptık. Yani vurduk ve adam yerde sersemledi. O sersemlerken de bir kez daha vurduk, yere yapıştırdık. Bunu yaptıktan sonra da üstüne foul ball atacağız. Ama bu foul ball'ı çok kullanışlı yapmamız lazım. Attıktan sonra hemen beat down'a tıklayacağız ki adam daha havada dönerken beat down'ı alacağız. Yani şöyle göstereyim size. 1, 2, 3 yukarı down slam 1, 2, 3 vurduk değil mi? Sonra tuttuk. Bakın hemen 2. Adam daha nefes almadan evet, 1, 2, 3 aşağı vur ve 1 yaptı. Bence en basit kombolardan biri. Zaten adam her türlü ölüyor. O yüzden de yani çok kullanışlı oluyor. Şimdi bu videonun son içeriğine geldik bence. Tabii ki de duvar komboları. Bence oyunda en havalı şeylerden biri. Çünkü o kadar rahatlatıcı ki yani adam böyle vuruyorsunuz vuruyorsunuz. Benim en beğendiğim duvar kombosu Destructive Cyborg olarak. Cyborg'unki. Onun kombosunu çok seviyorum yani. Niye bilmiyorum. Şöyle kaçalım. Bakalım. AFK yok. Şöyle noob olduğunu düşündüğüm birinden. Hatta gelin şu adama göstereyim size. Orada da 1, 2, 3, 4 ve Q yapacağız arkadaşlar. Adama atalım. Şöyle. Hiç de Destructive Cyborg oynamadım. Biraz bilmiyorum. Şöyle atayım. Hatta adam gelmiyor tabi de. Şöyle bunu nasıl alabilirim? Hatta direkt şöyle yapayım ben. Bunun üzerine atmayayım. Bunu öldürelim.
Evet. Şu arkadaşı çağıralım. Duvara gelir misin arkadaşım? Gel bakayım. Hatta direkt geldi bizim için duvara. Şimdi ben bu kişinin üzerinde tüm duvar kombolarını göstereceğim. Video biraz uzun oldu. Part 2 yapabilirim, emin değilim. O mesela böyle duvarda durdu değil mi arkadaşlar? Bunu normalde de yapabilirsiniz. 1, 2, 3, 4 ve üzerine Q atacağız. Şöyle göstereyim size. 1, 2, 3, 4, Q. Ha, uzak attım. Pardon. Şöyle gösterelim. Tekrar yapalım. 1, 2, 3, 4, Q. Bakın. Yani çok havalı bence. Adamı duvarın üstüne dash attığınız için adam şey yapamıyor. Bu biraz uzaktayken de olur mesela. Bak. Adam havada ragdoll'dayken, yani şey yapamamışken, kalkmamışken oluyor. Şu çöp kutusunun burada durarsa onu da göstereceğim çöp kutusunda. Çöp kutusunda da oluyor çünkü. Bu da biraz zor ama çünkü çöp kutusu alınabilir bir şey olduğu için onu da göstereyim. 2, 3, 4. Evet, çöp kutusu çok zor. Şöyle bunun da özelliği, çöp kutusunu yaptığınızda adam arkaya doğru düşüyor. Bakın şöyle. Yaptım ya. O böyle hiçbir yere zarar vermiyor. He, bir kez daha geçerse son bir şey daha göstereceğim. Ha, ağaçta da oluyor tabii, onu da gösterelim. Makine Gun Blows yazıyor ya, şu birdeki özelliğimiz. Onunla da yapabiliyoruz. Şöyle. Ya gerçi pardon, o başka karakter. O The Strongest Hero sanırım. The Strongest Hero'da da ilk tıkladığımızda oluyor. Şöyle göstereyim size. Bakın. 1, 2, 3, 4 ve öldürüyoruz. Bu. Son bir tane daha göstereceğim. Sonra da videoyu kapatacağım arkadaşlar. Şöyle bir karakter değişelim hemen. Hangisi yapalım? Oo arkadaşlar. Blade Master'ınki bence çok güzel. Hemen bir reset atalım. O arkadaş tekrar oraya gelsin bakalım. Kendisi de yardımcı oldu. Teşekkür ederim kendisine. Buraya gelirse çok sevinirim ben. Gelsin buraya. Onu da ağaçta gösterelim isterseniz. Ağaca geçebilir. Şöyle göstereceğim. Yine aynısı. 1, 2, 3, 4, Q. Abi ağacı tutturamadım arkadaşlar. Pardon, şöyle tekrar göstereyim. 1, 2, 3, 4, Q. Ama Ragdoll'dayken ağaç biraz küçük olduğu için duvara gelirse daha rahat göstereceğim. Şöyle duvara geçsin o da. Hatta şöyle yardımcı olalım. <laughs> Hadi buyur. Şöyle bir abimiz geldi, onu gönderelim. Kanka sen şöyle geçersen iyi olur. Hatta gerçekçi olsun diye biraz daha gerçek adamla mı göstersem acaba? Hatta gene şöyle göstereyim size. Biraz duvar şey olabilir ama şöyle yapalım.
Bakın. Ha, kendisi gelmedi. Şöyle gelsenize arkadaşlar. Biriniz şuraya gelebilir mi? Buraya gelir misiniz? Evet, şöyle gösterelim. Birazcık abimiz sinirlendi sanırım. Onu da şöyle göstereyim arkadaşlar. Şimdi biraz karıştı işler ama şöyle söyleyeyim size. Nedense herkes bir yandan dalmaya başladı çünkü. Aa arkadaşlar size çok önemli bir şey göstermeyi unuttum. Pardon, şöyle hemen onu da göstereyim de. Şuradaki herkesi. Şu an herkes bize birden dalmaya başladı. Beni öldürsünler bir rahatlasınlar. Ha, size şunu göstereyim arkadaşlar. Bu karakterde çok önemli bir güç var. Şimdi detay brutal zamanla gösterdik. Bu pinpoint cut yazıyor ya. Ona havada tıklayınca şöyle bir şey oluyor arkadaşlar. Hatta şöyle birinde gösterelim. Bakın. Biraz kastı oyunumuz ama havaya zıplayıp aşağı geliyor. Yani böyle bir şöyle havada bir çizgi çizip oradan aşağı geliyor. Yani uzaktayken çok güzel vurabiliyorsunuz. Bunu kullanacağız. Hatta şöyle biraz millete alalım. Şöyle gösterelim. Kendisi gelir misin ya arkadaşım? Sarıla. Bekle bir. Heh, pinpoint cut'ımız oldu. Şimdi şöyle göstereyim arkadaşlar size. Şurada biri duruyor değil mi arkadaşlar? Havaya zıplayıp pinpoint edelim. Bakın şöyle. Ah. Ya arkadaşlar gösterini biraz şöyle de. Anlamışsınızdır inşallah, zaten bir kere gösterdim. Bir dahaki videoda başka bir şey göstermeyi istiyorsanız şey yapabilirsiniz. Emojilerle de ilgili bir video yapabilirim belki. Sizlere nasıl taktikler falan anlatabilirim. O yüzden bugünlük kendinize iyi bakın ve hoşça kalın arkadaşlar.